Selamün Aleyküm.
Ve aleyküm selam.
Selamun aleyküm ey zat, ben geldim, yüreğimde yer var mı? Yüreğimde yer var mı? Biliyorum içerisi berbat, bir de bana sor, kalbinden haber var mı? Kalbinden haber var mı?
Selamun aleyküm ey zat, ben geldim, yüreğinde yer var mı?
Yüreğinde yer var mı?
Biliyorum içerisi berbat, bir de bana sor, kalbinden haber var mı?
Kalbinden haber var mı? Geçmişe dair ne varsa yaktım, cesaretim varsa hadi durma yak. Sen de yandın, ben de senin gibi boş laflara tahammülüm de kalmadı. İnan ki bu yürek bir kere yanmadı yak. Sen de sorun olmaz mı sence?
Güvenimi de kaybettim, seninkini de hissettim. O yürek yok sende, sorunum olmaz bence.
Güvenimi de kaybettim, seninkini de hissettim, o yürek yok sende, sorun olmaz bence.
Selamun aleyküm ey zat, ben geldim, yüreğinde yer var mı?
Yüreğinde yer var mı?
Biliyorum içerisi berbat, bir de bana sor, kalbinden haber var mı?
Kalbinden haber var mı? Kalbinden haber var mı? Selamun aleyküm ey zat, ben geldim, yüreğinde yer var mı? Yüreğinde yer var mı? Biliyorum içerisi berbat, bir de bana sor, kendinden haber var mı? Kalbinden haber var mı? Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam.
Aleyküm selam.